Merhaba çiçeklerim. Bugün sizlerle sayıları öğreneceğiz. Bakın bu bir rakamı. Çiçeklerim tıpkı bir sopa gibi. Haydi başlayalım. Şimdi çiçeklerim sepetlerin içinde kaç tane meyve olduğunu bulalım. Bakın sepetin içinde bir tane elma var. Bakın sepetin içinde bir tane portakal var. Bakın sepetin içinde bir tane armut var. Harikaydınız. Şimdi çiçeklerim birlikte şarkı söyleme zamanı. Bir el var tutmaya hazır, bir dost var gülümseyen nazır. Sayı bir ama güç odur, birlik olunca her şey olur. Şimdi çiçeklerim etrafım balonlarla doldu. Bunların içinde resimler var. Bir tane olan varlıkları buluyoruz, balonunu patlatıyoruz. Haydi başlayalım. Bakalım burada bir var mı? Evet, harikasınız. Bir tane kedi patladı. Şimdi bakıyoruz, burada var mı bir tane başka? Evet, bir tane köpek patladı. Harikaydınız çiçeklerim. Şimdi çiçeklerim bir rakamı nasıl yazılır onu görelim. İşaret parmaklarımızı kaldıralım. Döndük. Şimdi bir tane eğik çizgi, bir tane dimdik düz çizgiden oluşuyor. Haydi yazıp öğrenelim. Şimdi bir eğik, dümdüz bir çizgi. Bir eğik, dümdüz bir çizgi. Bir eğik, dümdüz bir çizgi. Şimdi etkinliklerimizle pekiştirelim. Haydi başlayalım. Şimdi çiçeklerin bir sayısı nasıl yazılıyor onu öğrenelim. Sopa gibi dimdik, küçük bir eğik çizgiden elimizi hiç kaldırmadan aşağı doğru dümdüz bir çizgi yapıyoruz. Harika gidiyorsunuz. Hadi bir daha deneyelim mi? Küçük bir eğik çizgiden elimizi hiç kaldırmadan aşağı doğru dümdüz bir çizgi. Mükemmelsiniz çiçeklerim, harika gidiyorsunuz. Sizin nasıl bir yaptığınızı görmek için sabırsızlanıyorum. Bana da videoları atmayı sakın unutmayın. Harika çiçeklerim. Hadi gelin biri yapılış yönüne göre boyayalım. Eğik çizgiden başladık. Aşağı doğru boyuyoruz. Sizler istediğiniz renge boyayabilirsiniz. Harika gidiyorsunuz çiçeklerim. Mükemmelsiniz. Ben turuncuya boyadım. Siz hangi renge boyadınız?
Harikasınız. Çok iyiyiz. Mükemmel gidiyoruz. Evet, son birimizi de boyadık mı? Bitti. Şimdi çiçeklerim, haydi gelin birlikte bir yazalım. Harika gidiyorsunuz çiçeklerim, mükemmelsiniz. Parmağımızı katarak yazıyoruz. Bunu unutmayalım. Daha düzenli duruyor ve ileride okuma yazmada defterinize yazarken bitişik yazıp bitişik okumaya çalışıyorsunuz. Bunu önlemiş oluyoruz. Harikasınız çiçeklerim. Her zaman parmağımızı katalım o yüzden. Mükemmel gidiyoruz. Hangi sayıyı yazıyorduk? Hep beraber söyleyelim mi? Bir. Mükemmelsiniz. Haydi gelin şimdi en sevdiğimiz hayvanlardan bir tanesini boyayalım. Ben pengueni seviyorum. Siz hangisini boyadınız? Harikasınız çiçeklerim, mükemmelsiniz. Bu sayfada bitti. Gelsin sıradaki etkinliğimiz. Şimdi birleri gördüğümüz yeri pembeye boyuyoruz. Haydi hep birlikte boyayalım. Bir rakamı neredeyse hepsini bulup boyuyoruz pembeye. Harika gidiyoruz çiçeklerim. Mükemmel. Kuyruğunu da boyayalım. Tatlış bir kuyruğu olsun. Harikaydı. Şimdi çiçeklerim, bir tane olan hayvanları yuvarlak içine alıyoruz. Aslan bir tane, at bir tane, kedi bir tane. Hemen yuvarlıyorum o yüzden bunları. Hemen aldık. Gelsin sıradaki etkinliğimiz. Evet, arıyı çiçeğe kavuşturacağız şimdi çiçeklerim. Arı çiçeğe kavuşmak üzere de önü kapalı olan yerlerden geçmiyoruz çiçeklerim. Önü açık olan yerlerden geçiyoruz labirentte. Unutmayın. Şimdi bir gördüklerimizi boyuyoruz. Burada bir var. İstediğiniz renge boyayabilirsiniz. Ben sarının tonlarını seçtim. Hatta biraz daha koyu sarı olsun. Daha güzel dururdu gibi düşündüm. Evet. İsterseniz her biri boyayıp renk renk boyayabilirsiniz. Hiç problem değil. Harikasınız çiçeklerim. Mükemmel gidiyoruz. Bana etkinliklerinizin videolarını atmayı unutmayın.
Gelsin sıradaki etkinliğimiz. Şimdi bir tane parmağı boyayacağız. Ben işaret parmağını boyadım. Sizler istediğiniz parmağı boyayabilirsiniz. Tabii ki de istediğiniz renge de boyayabilirsiniz. Şimdi aşağıda bir bulduklarımızı boyuyoruz. Birleri boyadık. Ay, yuvarladık. İsterseniz boyayabilirsiniz yuvarlakların için ama ben yuvarladım. Şimdi bir tane yıldızı boyuyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi sakın unutmayın. Harikaydınız. Diğer videolarda görüşürüz.